Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi dizisinde Börülerin ismi geçmektedir. Börü olarak İsmet Hatun ve Karategin gösterilmektedir. Peki dizide ismi geçen Börüler kim? Nureddin Zengi ile nasıl bir bağları olmuş? Börü kelimesinin eski Türkçeden gelen bir anlamı var. Kurt, yiğit, cesur gibi farklı anlamlar taşımaktadır. Börüler ya da Börüoğulları Şam ve çevresinde kurulmuş Büyük Selçuklu Devleti'ne tabi bir Türk atabeyliktir. Tarihte Börüler Şam Atabeyliği bin yüz dört bin yüz elli dört yıllarda mevcut olmuştur. Suriye Selçuklu Sultanlığı Şam Melik'ini takip eden Tuğtekin idaresindeki Börüler Şam Atabeyliği'ydi. Börüler Hanedan'dan ikinci Atabey Tuğtekin'in oğlu Tacülmülk Börü'ydü. Kurt anlamına gelen Börü adını taşıdığı için Şam Atabeyliğini yöneten hanedanda bu adla tanınır olmuştur. Börüler Şam Atabeyi Mucireddin Abak'in Atabeylik döneminde Temmuz bin yüz kırk sekizde ikinci Haçlı Seferi sırasında Haçlıların Şam'a hücumlarını neticesiz bırakmayı başarmışlardır. Son Börüler Şam Atabeyi Mucireddin Abak olup yirmi altı Nisan bin yüz elli dörtte Şam dahil tüm toprakları Nureddin Zengi tarafından fethedildi. Bununla da Börüler Şam Atabeyliğine son koyuldu. Dizide sekizinci bölümde de Melike Hatun İsmet Hatun'a kendisinin bir Selçuklu hanedanına mensup olduğunu, İsmet Hatun'unsa Selçukluların Atabeyliğinden geldiğini söylediği sahne var. Gerçek tarihte de böyle. Dizide gelecek bölümlerde düşmana karşı Börülerin Nureddin Zengi ile birlik olacağını göreceğiz. Bakalım dizide olaylar nasıl ilerleyecek? Son olarak kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.